Merhaba sevgili izleyenler. Sizlere Belçikalı bebek markası Baby Boum ürünlerinden Polar battaniyesi ile tanıştırmak istiyorum. Polar battaniye bebeğinizin vücut ısısını korur ve ona sıcacık bir uyku sağlar. Polar battaniyeler tamamıyla çocukların rahatı ve konforu düşünülerek üretilmektedir. Markanın kanserojen madde içermeyen iddialı ürünlerinden biri olan battaniyesi, TOK testi adı verilen ısı direnci testlerini başarıyla geçmiş ve en çok satanlar içerisinde yer almaktadır. Ürünlerdeki bu ısı direnci özelliği sayesinde 16 ile 21 derece oda sıcaklığında bebeğinizin vücut ısısı korunabiliyor. Böylece bebeğiniz ısı değişikliklerine maruz kalmıyor. Baby Boum Polar battaniye çeşitlerini bebeğiniz için her şeyi bulabileceğiniz Bebekreyonu mağazalarımızda görebilir, dilerseniz satın alabilirsiniz. Keyifli alışverişler dileriz.